Herkesin bayıla bayıla yediği kaşık pasta. Muhallebimiz için malzemeler: Yarım litre süt, 1 yumurta sarısı, 1,5 çorba kaşığı tepeleme un, 1 çorba kaşığı tepeleme nişasta. Biz buğday kullandık. Yarım su bardağı da toz şekerimiz. Muhallebimiz iyice güzel bir şekilde karıştırıp pişiriyoruz. Pişirdikten sonra soğumaya alıyoruz. Bir 10-15 dakika dinlendiriyoruz. Mikserle çırpacağımız için boş bir kabımıza alıyoruz. İyice soğutuyoruz. Soğuduktan sonra da üstüne şekerin vanilyası ekliyoruz. Sonrasında da bir yemek kaşığı labne ve yarım pakette kremamızı güzelce ekliyoruz. Ekledikten sonra da mikserle güzelce çırpacağız. Homojen bir kıvam olasıya kadar çırpıyoruz. Burada bir 5 dakika çırpmaya özen gösterin. Güzelce çırptıktan sonra kedi dillerimizi isterseniz elinizle, isterseniz bıçakla doğrayıp içine atabilirsiniz. Biz elimizle kesmeyi tercih ettik. Evet. Kedi dillerini içine koyduktan sonra güzelce karıştırıyoruz. İyice karıştıralım ki kedi dilleri muhallebiyle birlikte yumuşasın. İyi bir kıvam alsın. Karıştırdığımız muhallebimizi ve kedi dillerimizi borcamımıza alıp yayıyoruz. Güzelce yayalım. Yaydıktan sonra da en üstüne hazırlamış olduğumuz çikolata sosumuzu döküyoruz. Çikolata sosunu da hazır aldık. Bir bardak süt koyup pişirdik. Onu da önceden soğuttuk ve üstüne ekledik. Evet, tatlımız hazır. Buzdolabında 4-5 saat dinlendirip yemeğe hazır olacak. Afiyet olsun.